Arkadaşlar, bu dersimizde ise class'lardan bahsedeceğim size. Class'lar sayesinde şu textlerimizi ve butonlarımızı dinamik hale getireceğiz. Class'lar arkadaşlar Object Oriented, yani nesne tabanlı programlamada kullanılan bir metot türü arkadaşlar. Şimdi Java bildiğiniz üzere ne? Nesne tabanlı bir programlama, yani Object Oriented programlama. Nesneye yönelik falan, nesne yönelimli falan da diyorlar arkadaşlar. Yani siz nasıl daha iyi anlıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Peki bu butonları falan nasıl aktif hale getireceğiz? Öncelikle şuradan şunları kapatalım hepsini arkadaşlar, kapatalım. Android Activity bu kalsa da arkadaşlar. Şimdilik buradan geleceğiz Java bölümüne. Bakın App, SRC, Main, Java. Java'dan Bilgi Bankası Activity'ye geliyoruz. Aslında ön planda bu çalışırken, şu çalışırken arka planda da Bilgi Bankası Activity.java çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi burada bazı paket isimleri var ve import edilmiş bazı neler var? Kütüphaneler var. Kendisi otomatik olarak import etmiş Android Studio. Buradaki temel fonksiyonları çağırabilmemiz. Öncelikle şuradan şu line number'ları çıkartalım arkadaşlar. Şuradaki dosya numaralarını çıkartalım. Onun için öncelikle view diyerek şuradan show line numbers'ları diyelim. Evet. Show line numbers diyerek artık satırları tek tek görebileceğiz buradan. Satır sayılarını görebileceğiz. Şöyle yukarıdan başlayacak olursam public class bilgi bankası extend activity. Bu ne demek? Biraz Java bilginiz varsa burada bir class tanımlandığını, bilgi bankası adında bir class tanımlandığını ve activity kütüphanesinin daha önce tanımlanmış activity class'ının alt class'ı olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da şimdi öğrenmiş oldunuz. Ardından da protected void diye onCreate metodu geliyor. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Mesela şöyle Sublime Text'imi açıp size mesela Java'dan bir tane örnek verecek olursam, Java'da herhangi bir metot tanımlamak için, fonksiyon tanımlamak için öncelikle public veya ne olduğunu belirtirsiniz. Public, şuradan dili Türkçe yapayım. Evet. Public herkese açık demek arkadaşlar. Protected sadece bu class'a özel, private da aynı şekilde. Şimdi public diyorum. Public diyorum ve mesela ne diyelim, kek adında bir kek sipariş vereceğiz ve bunun için bir fonksiyon tanımlayacağız, bir metot tanımlayacağız. Public cake diyorum. Kek satın al diye bir fonksiyon tanımlıyorum.
Ne yapıyoruz? Parantezimizi açıp kapatıyoruz. İsmi artık bu fonksiyonun kek satın al ve türü, return type'ı cake. Yani bu fonksiyon keke dönecek. Kek diye bir keke dönecek. Yani ne demek <laughs> keke dönecek? Mesela şöyle şurası string olsaydı bu string'e dönecekti. Integer olsaydı bize integer bir değer verecekti. Yani integer rakam verecekti. String olsaydı text verecekti. Kek dediğimizde de direkt class'a temsil ediyor. Şimdi parametrelere giriyoruz. Burada da parametreler string mesela string bir değer diyelim. Kek adı. Ne olacak? Kek adımız burada yazdığımız zaman, fonksiyonu kullandığımız zaman bu keki sipariş etmiş olacağız. Burada tabii ki genel açıklama yazacaksak kodla alakalı ne diyelim, özellikler olacak burada. Özellikler. Yani bu fonksiyonu kullandığımda ben ne yapacağım? Kek satın alma işlemini her yerde bununla sağlayacağım. Bu hatırlatıcı bilgiden sonra dönelim dersimize. Protected diyerek arkadaşlar buradan protected özelliği bu class'ın içerisinde kullanacağız. Bu özelliği. OnCreate. Ne yapıyor arkadaşlar? Bakın neymiş? Parametresi neymiş? Bundle. Değeri de saved instance. Biraz önce yaptığım gibi. Fakat bunlar hakkında çok fazla kafa yormayın. Bunu onCreate, yani ilk çalıştığında arka planda çalışacak ilk fonksiyon bu. OnCreate. Bu fonksiyondan sonra diyoruz ki super onCreate saved instance. Bunu çalıştırıyoruz ve super'de bir arkadaşlar Java özelliği. Java derslerini izlerseniz ne olduğunu göreceksinizdir. Bir üst class'tan metot isimlerini çağırmak için kullanıyoruz genelde ve hatta var olan metot isimlerini değiştiriyoruz. Set Content View de burada arkadaşlar layout değil, r.layout'dan buradan ne yapıyoruz? Activity alt bilgi alt bankası adında bir layout kullanıyoruz. Yani şu activity alt bilgi alt bankası. Yani bu layout'umuzu kullanıyoruz. Bakın layout buradan layout'umuz, kullandığımız layout'u arka planda Java'ya ne kullanacağımızı belirtiyoruz. OnCreate menu ve Option Item Selected kısımlarını bu dersimizde anlatmayacağım. Zaten buraları sileceğiz. Kullanmayacağız. Bakın başlangıcı, bitişini Android Studio'da görebiliyorsunuz. Aynı şekilde de buraya da görüyorsunuz. Aslında tane tane açıklıyorum. Fakat birçoğunuz zaten Java derslerini izleyip gelmişsinizdir. Bu mobil programlamaya, Android programlamaya geçmeden önce hemen hemen birçok şeyi de biliyorsunuzdur. Eğer izlemediyseniz de oradan size gösterdiğimiz yol haritasından öncelikle Java derslerini izleyip Android derslerine geçebilirsiniz. Ama ben yine de her şeyi tek tek açıklayacağım.
Bu dersimizi de burada bitirelim. Yeni class'lar tanımlayacağız. Bakın arkadaşlar, bu Bilgi Bankası Activity.java burada tanımladığımız ilk class'ımızdı. Yeni class'larımızı tanımlayarak var olan uygulamamızı daha da güzelleştireceğiz ve dinamik hale getireceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.